Evet arkadaşlar, bugün limanda iki ayrı maça ile döktüğümüz kurşunların ağırlıklarına bakacağız ve dolumlarını gerçekleştireceğiz. Bu şekilde farklı bir maça yaptırdım. Bu orijinal maçası. Bu da benim Ufuk Tatarlı ustadan aldığım ölçüyle yaptırdığım maça. Ağırlıklarına da bakacağız. Normal maçayla 30 gram. Birbirine yakın ölçüler. Evet, bunlar normal maçayla olan ölçüler. Şimdi diğer maçayla olan ölçülere geçiyoruz. Yaklaşık 1 gram daha düşük bir ölçü. Bu hemen hemen normal maçaya yakın bir ölçü çıkmış. Çok da fazla bir farkı yok gram olarak. Aynı barut ölçüleriyle dolduracağım bu kurşunları ve atışlarını test edeceğim. Biraz sonra dolum işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar GFS 39 milim tapa aldık ve şu kanatçıkları kesiyoruz. İki taraftan da kanatçıkları kesiyoruz. Lyman kurşunları bu şekilde dolum yapacağız. Şu alta da bir parça tapa koyuyoruz. Bunu 16 milim zımba ile kestim ben. Çok da güzel oturdu. Bu şekilde de kurşunumuzu koyacağız. Güzel bir dolum olacağını düşünüyorum. Şu an gayet güzel duruyor tapanın içerisinde. Kıvırma payı falan güzel. Bu şekilde yapacağız diğerlerine de. Şimdi 0.35 söyleyeyim. 0.35 AS barut üzerine 1.30 A0 ayarlayacağım. Dolumlarımızı bu şekilde yapacağız. İki tane fişeğimizi bu şekilde doldurup sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, 1.30'da A0 barut ile ilave yapacağım üzerine AS barutun. Toplam 1.65 ölçü olacak. Bu ölçüyü bir de 1.70 olarak da ayarlayacağım. A0'ı 1.35 olarak da dolduracağım. Arada fark var mı atışlarda denemek için. Evet arkadaşlar, iki adet fişeğimizi bu şekilde doldurduk. Kapamalarını yaptık. İç yüzeylere de bu şekilde, kapamaları da bu şekilde. Gayet güzel oldu. Atış denemelerini yapıp duruma göre değerlendireceğiz. Eğer güzel bir performans alırsam bu fişeklerle, bu kurşunlarla Red Dot sıfırlamayı düşünüyorum. Bakalım denemeler sonucunda göreceğiz. Hayırlı günler dilerim. İyi seyirler.